Bienvenidos al Estadio Santiago Bernabéu. Hoy se enfrentan el Real Madrid y el Barcelona.
Ronaldo'lu Real Madrid, Messi'li Barcelona. İşte El Clasico heyecanı başlıyor değerli izleyiciler. Ben Hasan Mustan, herkese merhabalar. Bernabeu'dan canlı yayınımıza başlıyoruz. Nefes kesen bir tribün atmosferi eşliğinde değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner'e de merhabalar. Evet, müthiş bir maç bizleri bekliyor.
Evet, merhabalar öncelikle. Zor bir mücadele olacak bence. İki takımın da önemli yıldız oyuncuları var. Keyifli bir mücadele olacak.
Evet, Real Madrid Barcelona'yı konuk ediyor. Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez. Orta! Kaka ve Abate. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Savunmanın arasına pas düşündü. Gol pozisyonunda. Müthiş bir karambol. Faulü verdi hakem. Topla ilgisi olmadığı görüşünde hareketin. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Topla bütünleştiler adeta. Tekniği çok yüksek bir oyuncu. Zor bir pas uzak noktaya. Kaka. Ceza sahasını ortaladı. Evet, ilk yarıda 30. dakikayı da geride bıraktık. Pas isabetsiz. Çok klas şut. Gol olmadı. Yaladı. Yaladı direği ve dışarı gitti top. Yedek kulübesi fırladı yerinden ancak ahlar vahlar arasında kaçtı gol.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Kaleye bakıyor. Çok süratli bir oyuncu. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Real Madrid 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Harika bir gol ama orada pası kesmesi ve kaleyi görüp şutu atması gerçekten takdir edilmeli. Maçı resmen yaşıyor. Müthiş bir konsantrasyon. Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor 1-0. Vurabilir. Ortadan hücum organizasyonu. Top ağlarda gol! Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor. Bir kontra atak, ileri atılan hızlı bir top ve ardından bu gol zaten kaçınılmazdı. Savunma hazırlıksız yakalandı. O da affetmedi. Evet, skor 2-0. Kesti pası. Gol pozisyonu. Torres. Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Ard arda goller izliyoruz. Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler. Savunmanın hatasını affetmedi. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. Evet, ilk yarı 3-0 sona erdi. Maçın ardından tüm golleri ve önemli pozisyonları türkçespiker.com adresinde izleyebilirsiniz. Mücadelenin ikinci devresi başladı. Real Madrid Barcelona'yı konuk ediyor. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Kaka. Araya bir pas tehlike yaratır. Harika bir pas kaleye bakıyor. Şut pozisyonunda. Aşırtma düşündü. Baktı kaleye. Tekrar vurdu. Vurdu, gol oldu, gol! Artık takım çok rahat. Önde olmanın verdiği rahatlık oyunculara yansıyor. Onlar da kasmıyorlar artık fazla.
Marcó en el minuto 53 el dorsal 10.
Mücadele devam ediyor. Pas geçmiyor. Çok iyi girdi araya. Şut pozisyonu. Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Çok uzaktan. Enfes vurdu ve top ağlarda gol!
Oo.
Gol altyapı takımlarına ders olacak nitelikte, ilham verecek kalitede bir gol. Mücadelenin gollerini türkçespiker.com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım. Kaleyi görmesi yeter. İkinci kez düşünmesine bile gerek yok. Gerçekten olağanüstü bir gol attı.
Evet, doğru.
Bu golü kaydetmek, sabaha kadar çevirip çevirip izlemek lazım hocam. Ayak koydu, kesti pası. Kaleye baktı. Çok sert bir şut ve şapka çıkartılacak bir kurtarış izledik kaleciden.
Enfes bir depar attı topla birlikte. Savunmanın böylesine süratli bir oyuncuya daha yakın oynaması lazım.
Ortası içeriye doğru. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Karşı atak şansı. Çok iyi düşündü. Havadan uzun bir pas. Vurabilir. Kalecilere ders olarak izletilecek bir kurtarış. Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi. Müdahale sonunda top taca çıkıyor. Savunma biraz nefeslendi. Şimdi bir orta içeri. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Şut isabet etmiyor kaleye. Ortası ceza sahasına. Gelişini vurdu. Bir orta ceza sahasına. Top kaybı. Oradan kaleye vurdu. Real Madrid köşe vuruşu kullanacak. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar.
Aradan bir pas düşüncesi. Kaleye bakıyor. Torres ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Bu gol artık rakibi bitiren, çimlere gömen gol oldu diyebiliriz. Çok zor bir şut kaleciler için. O da bu topların ustası zaten, enfes bir gol oldu. Torres maçta attığı 3. gol oldu ve hat-trick yaptı. Kuşkusuz maçın yıldızı.
El dorsal 18. Cambio de jugadores en el Real Madrid. Entra en el terreno de juego el dorsal 21. El dorsal 10.
Bir müdahale ve kesti pası. Gol pozisyonunda Torres şut ve gol! Mücadelenin gollerini türkçespiker.com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım. Kaleciyi karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları havalandırdı. Kaka pasın geçmesine izin vermedi. Şut pozisyonunda etrafına bakıyor. %100 gol pozisyonu ve gol! Affetmedi. Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor. Hocam sizin her zaman söylediğiniz gibi özellikle orta bölgede kaybedilen toplar işte böylesine ağır sonuçlar doğurabiliyor.
Evet, doğru.
Hocasının yüzünü kara çıkartmadı, oyuna girdi ve golünü attı. Teknik direktörün bu hamlesi oyunun seyrini değiştirdi.
Az önce girdi oyuna ve gitti golünü attı. Çok yerinde bir değişiklik olmuş gerçekten de.
Kaptı topu. Baktı kaleye. Attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler. Kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı. 5 yıldızlı bir performans, müthiş bir oyuncu.
Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Offside yok. Kaleye baktı. Kaleye baktı. Attı şutu. Ve gol!
Müthiş gerçekten.
Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler. Kaleci elinden geleni yaptı ama yeterli olmadı. Golün faturası büyük ihtimalle kaleciye kesilecek. Oyuna ilk 11'de başlamamıştı. Yedek kulübesinde sırasını bekliyordu. Hoca oyunu aldı ve o da bu şansı çok iyi değerlendirdi.
İşte teknik direktörlerin maçı okuması ve yaptığı müdahaleler ne kadar önemli. Bir oyuncu değişikliği yaptı.
Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi.